Çok güzel. Evet, bir de bakışlar bende. Deniz yok değil mi bir sıkıntı?
Hayır yok.
Vallahi çok güzel. Bence tamamdır. Herkesin eline sağlık. Paydos.
Geçmiş olsun.
Eline sağlık vallahi çok güzel oldu. Çok içime sindi ya.
Hadi bir selfie yapalım.
Hadi. Hadi. Tamam, çok güzel. Süper. Ben zaten bunları hemen hallederim. Menajerine atarım. Haberleşiriz yani hep birlikte.
Selfie de ben alayım.
Hadi bir selfie'den.
Teşekkürler.
Ben geliyorum şimdi. Tamam. Maraşlı, bir işim düştü de benim sana.
Buyur.
Ay buyur ne ya? Seda var ya, az önce yanına gelen manken. Çok beğenmiş seni. Yemeğe çıkmak istiyormuş.
Ben sizi bırakamam.
Ya ne demek ben sizi bırakamam? Bak Seda piyasada bir numaradır. Reddedilmeyi de hiç sevmez. Benim işime taş koymuş olursun. Hadi ne olur.
Ben sizi bırakamam dedim.
Ya tamam, ben bir şey yapmayacağım ki, burada beklerim ben seni. Hadi Maraşlı ne olur kırma beni.
Ya ne yapacağız ki biz?
Ya ne ne yapacağım? Yemek yiyeceksiniz, eğleneceksin, geleceksin işte. Ben seni burada bekleyeceğim. Ama kıza iyi davran olur mu? Öyle bana davrandığın gibi davranma yani. Çok sağ ol. Gerçekten hayatımı kurtardın.
Sağlığınıza, yeni çekimlere.
Seda, hallettim. Buradan çaktırmadan çıkarsınız olur mu?
Bana bak, bir tuhaflık falan yapmaz değil mi bu?
Hayır canım, ne tuhaflığı. Çok tatlıdır, çok eğlencelidir.
İyi, tamam. Görüşürüz.
Bay bay.
Ee, ne yiyoruz?
Kebap sever misiniz?
Kebaptan girdin yani direkt olarak.
Yani milli yiyeceğimiz.
O kadar abartmasak.
Siz ne istersiniz?
Çin olur, Japon olur, İtalyan olur. Fark etmez.
Güzel, güzel. Daha önce denemedim ama neden olmasın?
Ya da şöyle yapabiliriz. Yolda bir şeyler alıp bana geçeriz.
Bana derken?
Evime.
Ha, e, benim bir kızım var.
Evlisin.
Yok, öyle değil. E, boşandım, lakin ben bakıyorum kızıma. O yüzden beni bekler, çok kalamam yani.
Hemen pazarlığa başladın. Maraş'tan çok Kayserili gibisin.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Tamam, ben çıkıyorum. Arkamdan gel.
Hı hı.
Mahur, biz çıkıyoruz.
Tamam.
Bu arada belki bana gideriz, merak etme, tamam mı?
Sana mı?
Ya belki.
Ha tamam canım, benim için hiçbir problem yok. Hadi iyi eğlenceler.
Beni onda buradan alırsın değil mi?
Yani ben bu gece için kendimi izinli düşünmüştüm ama...
Hayır canım, beni burada yalnız bırakma ben. Korkarım tek başıma. Sen akşam onda gel beni al.
Yani hanımefendinin başka planları var gibi ayıp olmasın şimdi.
Ya niye ayıp olsun? Gidin bir yemek yiyin. Akşam onda da gel beni al, tamam mı? On gibi bekliyorum.
Bakarız.
Bakarız.